Kendimi mahkemeye vereceğim. Ben niye fakirim? Diğer iyi yaşarken ben niye rezil yaşıyorum? Araştırılsın arkadaş. Ben niye böyleyim ya? Kumar yok, içki yok, kötü bir yolum yok. Neden? O kadar iş yap, çalıştım. Türkiye'nin yarısını gezdim. beş altı tane yabancı ülkeye gittim. İsrail'e gittim. Lübnan, İsrail savaşı çıktı. Canımızı zor kurtar. Cezayir'e gittim. Darbe oldu bir hafta sonra. Tunus'a gittim. Arap Baharı patladı o arada. Niye ben tutunamadım ya? Vallahi vereceğim mahkemeye, araştırsınlar ya. Ben neden fakirim? Niye? Gerekirse yani tıp araştırsın ya. Ha, çalmayı bilmiyorsun da ondan en basit lafı demesinler. Detaylı araştırsınlar. Onu kabul etmem. Kaderimle hesaplaşma, insanlarla hesaplaşma, sistemle, her şeyle hesaplaşmak istiyorum. Fakir olma sebebim ben ise beni ömür boyu hapse atsınlar. Araştırırsın. Merhaba, selamun aleyküm. Şimdik var ya abi, tamam benim bir video dolaşıyor ya ortalıkta. İşte ben niye fakirim, kendimi mahkemeye vereceğim falan, cezam varsa çekeceğim deyin. Onu söyledim yani, ha gene de söylüyorum. Şimdi yüzde elli paradan fakirim, yüzde elli de ben zihinde soğukluk var. Yani beyinde bir durum var yani, bazı işleri algılayamıyorum. Ben zihinden de fakirim. Yalnız hem paradan hem zihinden de fakir olduğum halde bu hayatın tadını çıkar diyorum yaşamanın. He. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Yemin ediyorum tadını çıkar diyorum. Git de mesela bir zengini getir. Benim yaşadığım hayatı yaşayıp zevk alamaz. Ben de beni de götürseler onların yaşadığı hayata, ben de onların yaşadığı hayattan zevk alamam. Beyle bek güzel. Very good my God. Ben böyle seviyorum kurban. Haydi görüşürüz.